Kıymetli misafirler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Necmettin Erbakan hocamızı anma programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Tek başımıza Habibi Naccar gibi de olsa biz mazlumun yanında.
Batıla, mülke, isyana, zulme.
İnşallah burada bugün hem Erbakan hocamızdan hem de şehitlerimizin, liderlerimizin, rehberlerimizin, önderlerimizin hayatından kendi hayatımıza ders çıkarabileceğimiz birkaç örneği inşallah sizlere sunmaya gayret edeceğim. Kardeşlerim, niçin biz burada sinevizyonda izlediğimiz, kitaplarda... Kardeşlerim, niçin biz burada sinevizyonda izlediğimiz, kitaplarda hayatlarını okumuş olduğumuz o insanlar gibi olamıyoruz? Alemlerin Rabbi olan Allah'ımız onlara şehadeti nasip etti. Şehadeti de Allah ancak şehit gibi yaşayanlara nasip eder. Şehit gibi yaşamanın en önemli ilke ve prensiplerinden bir tanesi şudur, özellikle genç kardeşlerim. Dertliliktir. Müslümanların derdiyle dertlenebilmektir. Ümmetin derdiyle dertlenebilmektir. Erbakan Hoca'yı da, Şeyh Ahmet Yasin'i de, Hasan el-Benna'yı da, Malcolm X'i de, Ömer Muhtar'ı da, Abdullah Azzam'ı da tehlikeli kılan şey Siyonizm ve emperyalizm için işte ideallerini, hedeflerini ete kemiğe bürünmüş, büründürmüş bir proje haline getirebilmeleriydi. Rabbim aynı onlar gibi mücahitçe yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin.